İşte orada Romanovya'nın kraliyet nişanı.
Ajan 1, hazır mısın?
Hazırım Doktor Pençe.
Romanovya kanunlarına göre bu nişana sahip olan Romanovya'ya hükmetme gücüne de sahip olur. <laughs>
Bu durumda siz Doktor Pençe yakında kral olacaksınız.
Aa, Gadget amca, buraya gelebilmene çok sevindim.
Vay canına. Eğlence daha yeni başlıyor Penny. Büyük ödülü kazanacağım.
Bu taraftan lütfen. Hedefi vurun ve ödülü kazanın.
Toplara hiç gerek yok. Gadget lazerimle çok daha iyi nişan alabilirim.
Amca hayır.
Ay ay.
Vay canına. Çok gizli gadget telefonum çalıyor. Alo şef. Neredesin? Tabii şef, hemen geliyorum.
Bana elini ver. Görüyorum. Sen çok tehlikeli bir göreve çıkmak üzere olan bir adalet savaşçısısın.
Vay canına. Bütün bunları avcumdan mı gördünüz?
Aslına bakarsan hayır. İçeriden de bilgi aldım.
Olamaz şef, sensin. Yeni bir görev mi dedin?
Bunu oku.
Romanovya'nın kraliyet nişanı çalındı. Doktor Pençe'nin eline geçerse Romanovya'nın yeni kralı olabilir. Kraliyet nişanını bul ve Doktor Pençe'yi durdur. Bu mesaj kendi kendini yok edecektir. Bana güvenebilirsin şef.
Olamaz.
Havai fişek atmak için biraz erken değil mi?
Bunun olacağını tahmin etmeliydim.
Gadget, Romanovya'ya hükmetmeme engel olabileceğini sanıyor. Kimse Doktor Pençe'yi, yeni Kral Pençe'yi durduramaz. Asla.
Romanovya senin için çok tehlikeli Penny. Seninle döndüğüm zaman görüşürüz.
İçimden bir ses Romanovya Gadget amcam için çok tehlikeli olabilir diyor. Gidip ona yardım etsek iyi olur beyin.
Ah evet. İşte biletim. Umarım jetimi kaçırmamışımdır.
Çılgın jetini kastediyorsan Gadget, tam zamanında geldin. Seni bekliyordum.
Evet, nerede bu harita? Burada bir yerde olmalıydı. Vay canına! Bugüne kadar gördüğüm en büyük kuş.
Gadget, henüz seninle işim bitmedi.
Doktor Pençe, kraliyet nişanını ne yapmamı istersiniz?
Ben gelip krallığımı ilan edene kadar Çingene kampında sakla.
Özür dilerim ama bu araç kargo bölümüne sığmayacak kadar büyük efendim.
Elbette, ne kadar da düşüncesizim. Böyle daha iyi.
Evet, aracınızı hemen uçağa yükleteceğim.
İşte geliyor. <laughs>
Uçağı kaçırmak istemiyorsam acele etmeliyim.
Korkarım çılgının başka planları var. <laughs>
İş başına Gadget patenleri. Olamaz. Paten yerine Gadget mıknatıs açıldı.
Merak etmeyin efendim, sizi aşağı indireceğiz.
Umarım uçağımı kaçırmak istemiyorum.
Ben de sizi bu havaalanında istemiyorum.
Görünüşe göre Gadget Romanovya'ya ulaşacak. Ama oradan canlı çıkamayacak. <laughs>
Cevap ver beyin. Gadget amca az önce saraya girdi. Peşinden ayrılma.
Sizi temin ederim Kral Tahta Kafa. Kraliyet nişanını en kısa zamanda bulacağım.
Umarım. Çünkü Romanovya kanunlarına göre ülkemizi kraliyet nişanına sahip olan kişi yönetecektir. Kraliyet nişanı yüzyıllardır burada asılı duruyordu. Ve tek nöbetçileri de bu gördüğünüz iki zırhtı.
Görünüşe göre işlerini yapmıyorlarmış. İlk işimiz ipuçları aramak olacak. Merhaba. İş başına Gadget bacakları. Hey, bu gürültü de ne böyle? Özür dilerim Sayın Kral. Bir dakika. Kanun namına dur. Sen bir çılgın ajanısın. Ve benden kaçamazsın. İş başına Gadget Kopter. Şimdi seni yakaladım. Olamaz. Marangoz olmam gerekirmiş.
Ne muhteşem bir araba. Oh, ben çingenelerin kralı olabilirim ama bu arabanın sahibi çok özel biri olmalı. Oh.
Bütün sınırlar kapatıldı. Hırsız ancak çingenelerin arasında saklanıyor olabilir.
Bana güvenebilirsiniz kral. Derhal o çingene kampının içine sızacağım.
Ben de Çingene kampına gitsem iyi olur.
İyi şanslar müfettiş. Nişanı geri getirirseniz sizi oğlum olarak kabul edeceğim.
Ne? Demek bu kralın oğlu. Ve bu arabada ona ait. Hemen Vespela'ya haber vermeliyim diye.
Çabuk beyin.
Bu prens sevgili Vespela'mın bay doğrusu olabilir.
Aha, Gadget radarın bir çingene aracı tespit etti. İşte orada. Onu takip ederek çingene kampını bulabilirim.
Korkarım çingenelerin arasında bir çılgın ajanı olabilir ve...
Sakın korkmayın. Söylediklerinizi duydum. Hırsızlardan hiç hoşlanmam. Benim adım Sonya. Size yardım edebilirim.
Her şey yolunda Doktor Pençe.
Bir şey hariç ajan. Ben gelmeden önce bitirmeniz gereken bir iş var. Gadget'ı yok edin.
Gadget amca kaybolmuş olmalı. Beyin, sen dön ve Gadget amcaya göz kulak ol.
Merak ediyorum, Gadget Radar beni buraya neden getirdi?
Çünkü radarını ben kontrol ediyorum Gadget.
Ne güzel bir müzik.
<laughs> Ve bir, ve iki,
Aa, muhteşem. Garson, ben masa istemiyorum. Ben yol sormak. <laughs> Yol sormak. <laughs> Vay canına. Eğlence için şarap kadehi atıldığını bilirim ama bu kadarı fazla değil mi? Bir dakika. Siz hiç de garsona benzemiyorsunuz. Durun! Sizi tutukluyorum.
Olamaz, Gadget'ı ellerinden kaçırdılar. Ama gelecek sefere gülen ben olacağım.
Çingeneler yabancıları şüpheyle karşılarmış. En iyisi onlara en sevimli tavrımı takınayım.
Oo, bak işte Kral Tahta Kafa'nın oğlunun arabası ve de oğlu. Benim adım Bolla. Hoş geldiniz
Gadget, Müfettiş Gadget.
Elbette. Size prens diyebilir miyim?
Neden olmasın?
Güzel kızım Vespela buna çok sevinecek. Beni dinleyin. Veliaht Prens Gadget kampımızda.
Görünüşe göre Gadget cazibem her zamanki etkisini yaratıyor.
O benim amcam. Beyin, sen amcamı takip et. Sonya ve ben de kraliyet nişanını arayacağız.
Aha, Prens Gadget, gerçek bir çingeneye benziyorsunuz.
Hey, o da nedir?
Sadece bir oyun. Bu Prens Gadget çok yakında gerçek bir çingene olacak ve kızımla evlenecek.
Prensin oyunu seveceğinden eminim. <laughs> Top hangi bardağın altında söyler misiniz?
Bir bakalım. Bunun.
Tekrar deneyin.
Bir kez daha.
Vay canına. Galiba sınavı geçemedim.
Hayır, hayır, mükemmeldiniz. Gerçek bir çingene gibi.
Olamaz. Bunu ödeyeceksin Gadget.
Sonya, yakında bir yerde güçlü bir elektronik cihaz var.
Bu çok tuhaf. Bu kampta radyomuz bile yoktur bizim.
Ama sinyaller bu tarafa gittikçe güçleniyor.
Aha, sen gerçekten çok şüpheli bir çingenesin. Kanun namına dur! Eş başına Gadget patenleri. Bu kez kaçamayacaksın. Aha, iş başına Gadget kelepçesi. Şimdi seni yakaladım.
<laughs> Bu çok güzel bir gösteri Prens Gadget. Ama daha ciddi işlerimiz var.
Merak etme Bolla. Gadget anahtarımla bunu hemen çözerim.
Gerçek bir çingene olduğunuzu ispatlama zamanı geldi. Ödüllü aygırım Gulaş'a bineceksiniz. Bütün Romanovya'nın en vahşi atına.
Vahşi atlarına binmek müfettiş Gadget'ın uzmanlık alanıdır. Vay canına!
Bu direğin ucundaki eşarbı almanız gerekiyor. <laughs> Dişlerinizle.
Hiç sorun değil. İş başına Gadget şemsiyesi. Aha! Olamaz. Şimdi de çingene eşarbını vereyim. İş başına Gadget dişleri.
Oh, hayır.
Tada!
Aa, Prens Gadget muhteşemdiniz.
Aa, Sonya, sanırım bulduk burası.
Bu karavanın sahibi olan çingene bir yabancı. Yalnız yaşıyor ama birkaç kez içeriden sesler geldiğini duymuştum.
Ben kontrol edeceğim. Sen gözcülük yap.
Dikkatli ol. Diğer sesin sahibi içeride olabilir.
Gadget at biniyor olabilir ama gerçek bir çingene güreş de bilmelidir.
İyi ama hangimiz bir prensle güreş tutmaya layık ki?
Ah, işte bu dostumuz güreş tutmaya bayılır.
Bu cihaz olmalı.
Doktor Pençe'den çılgın ajanı bire. Oraya geliyorum. Nişan hazır olsun.
Demek doğruymuş. Bu çingene çılgın için çalışıyor. Bir dakika. Bu bir haritaya benziyor. Çarpı işareti kraliyet nişanının gömüldüğü yeri gösteriyor olmalı.
Karavanım daha sessiz olur.
Olamaz. Penny içeride kaldı.
<laughs> Gadget'ın işini bitirdikten sonra kraliyet nişanını çıkar ve Doktor Pençe'ye teslim et.
Olamaz. Kapana kısıldım.
Ha, bu ses de neydi? Ha, yine şu eski soba borusuymuş.
Penny, güvende olmana çok sevindim.
Ben de öyle. Bak, nişanın gömüldüğü yeri gösteren bir harita buldum. Cevap ver beyin. Gadget amcam güreşecek mi? Ona göz kulak ol beyin. Sonya ve ben nişanı bulmaya gidiyoruz.
Son sınavınız sizin asaletinize layık biriyle güreş tutmak Prens Gadget.
Ama Bolla, benim bir şey aramam gerekiyor.
Igor!
Oh, neyse önce güreşebilirim.
Igor, güreşçi hala hazır değil mi?
Evet, hazırım.
Bazen bu geleneklerden nefret ediyorum.
İşaretimle başlayın. Hazır, başla.
Vay canına. Bu zavallı çingene ayakta durmakta bile zorlanıyor gibi.
Ben bu ağı başına geçirdikten sonra hiç zorlanmayacak. <laughs>
Hey, görünüşe göre bu kampta bütün çingeneler ayakta durmakta zorlanıyor.
Bak Sonya. Neredeyse geldik.
Acele edelim.
Sen oraya nasıl çıktın?
Onu boş ver de beni indir buradan hemen hadi.
Tamam.
Bu çingenelerin başı dertten kurtulmuyor. Yardım edebilir miyim? Hey, au, u, ay, au, au. İş başına Gadget yayı. Çingene güreşi çok eğlenceliydi ama artık görev başına dönme zamanı geldi. İş başına Gadget ceketi.
Prens Gadget, siz gerçekten çok güçlü adamsınız ama bakın rakibiniz ağaçta mahsur kaldı.
İndirin beni, indirin.
Yapılabilecek bir tek şey var. İş başına Gadget lazeri.
Harita doğruymuş. Bu Romanovya'nın kraliyet nişanı. Şef Kuinbi cevap verin.
Gerçek bir çingene olmak için tek bir eksiğiniz kaldı. O da çingene bir eş.
Teşekkür ederim Bollu ama ben gerçekten...
Ve ben sizin için mükemmel eşi biliyorum. Sevgili güzel kızım Vespella.
Merhaba Prensçik. Bana bir öpücük ver.
Miau. Vay canına.
Ah, gençlik aşkı işte.
İyi şanslar bey. Kraliyet nişanını Gadget amcaya zamanında ulaştırmalısın.
İş başına Gadget Kopter. Bir dakika. Bu o şüpheli çingene.
Hey, o nişan Doktor Pençe'ye ait.
Hu hu Prensçik, beni bekle.
Oh.
Vay canına.
Majesteleri, izin verin size oğlunuzun müstakbel eşini tanıştırayım.
Ama müfettiş Gadget benim oğlum değil ki.
Değil mi?
Değil misiniz?
Değilim.
Babacığım, bana bir prens söz vermiştin.
Merhaba Gadget amca. Çingenecilik oynuyoruz.
Elbette oyun oynayabilirsiniz. Au, au, au. Ama oyuncaklarınızı toplamayı unutmayın. Yoksa bir kaza olabilir.
Sanırım mesajı aldık Gadget amca. Oyuncakları ortada bırakmak tehlikeli olabilir. Bu yüzden oynamayı bitirir bitirmez yerine kaldırmak gerekiyor. Değil mi bey?
<laughs>